Oo lan köylü gel lan buraya.
Rowdy.
Lan birbirinize vurmak yok.
Ya ben gene bir köylüyüm.
Oğlum.
Kanka, kanka ben fakirlik şaka mı amına koyayım?
O bura nereye gidiyor lan?
Onun hiç...
<laughs>
Ne vuruyorsun abi? <laughs> Kanka su var burada.
Oğlum bura şey ya. Sana bir şey söyleyeyim mi bu arada? Bak şu, şunları görüyor musun? Bak şunları.
Taşlar mı?
Ha, bunlarla bence güzel ev oluyor.
Ha, aha.
Sana söyleyeyim.
Amaçsız da taş. Ananı sikeyim! Ah! Ah!
Lan gel gel. Lan kas kas üstünü kas üstünü kas üstünü kas.
<laughs>
Kamil o onlara vurma.
Aa!
Onlara vurursan kumlar kayar.
Bir de hareketsiz kalıyor ne ama.
<laughs> O gel ben buldum.
Dondum amına koyayım az önce.
Niye üstünü kazmadın peki refleks olarak? <laughs> Kanka bizim bu çölden gitmemiz lazım. Nasıl gidebiliriz? Çöl bulsak süper olur ha.
Patron, patron her yer karanlık amına koyayım az önce. Görmedim ki kazayım.
Bunlar kaymıyor mu? <laughs> Kumun üstünde zıplıyorum kaymıyor ama kazdım mı kayıyor.
Yalan.
Ne iş? Bura nereye gidiyor ya? Aslında bir kayık yapsak, ağaç bulup kayık yapsak süper olur. Kanka buralar böyle çok gizemli gibi geliyor da hiçbir sik yok ama. Söyleyeyim sana. Sen nereye gidiyorsun? Gel gel şuradan gidelim gel. Beni görüyor musun?
Lan!
O şurada ağaçlar var. Gel hemen bak çözümü buldum. Süper.
Ah, ah ben de öldüm. Oç.
Ben de gelebilirsin.
Geldim.
Anasını satayım. Amcaoğlu ben ölüyorum galiba.
Niye?
Suya düştüm. Ölmedim, şaka yaptım. Be ölmedim bak. Şu.
Eee ölmez bak. Bu.
<laughs> Aşık altı pistol. Bacaklarını sıkı bağla şişko.
Kanka biz ada gibi bir yerde miyiz acaba ya?
Kanka yok yok şurada şeyler var. Görüyor musun ağaçları? Senin şeylerin kapalı galiba ha.
Gördüm.
Biraz çark mı diyorlar ne diyorlar onu aç. Genişlet.
Ne? Kimi genişleteyim kanks?
O görüş mesafesi var. Onu genişlet.
Ayarlar. Görünüm özelleştirme değil, görüntü ayarları.
Görüş mesafesi var.
Ee,
Onu aç biraz. Çok da açma bence. Çok açtın mı da kötü oluyor. Yükleme sıkıntısı oluyor.
yirmi iki yaptım.
Ha işte kendine göre ayarla. Oo burada et de var. Gel süper. Direkt ağaçlara gir kanka.
Balık da var burada. Kanka şu an bir canım var. Şu an etim de var da çiğ tavşan eti var ha. Amcaoğlu boş ver. Domuz ol domuz olma bırak boş ver.
Canım. Bırak.
Hayır.
Bırak amcaoğlu.
Hayır.
<laughs>
Gel lan buraya. <laughs>
Böyle bir sürü çubuk yapayım. Çubuk lan. Çubuk lan.
E şuradan alalım şeyleri. Ağaçları. Kılıç, balta, kazma. Yeter. Adam olana çok bile.
Aynen öyle. Domuzu kesmeyek mi?
Değil mi?
Bismillah deyip domuzu.
Domuz tabi tabi onun etleri toplayak ya.
Kanka domuz şu an bana tokandın, bilmiyorum farkında mısın ama
İdam. <laughs> Bir tane de kürek yapayım.
domuz terbiyecisi miyim ben ama? Sopayla domuzu dövüyorum.
Tamam, bunu da aldık. Başka var mı domuz? Ben etleri alıyorum birazcık.
Pekala elimle kırma.
Tamam, bunu...
Geri zekalı yüzüyor şu an.
<laughs>
Amcaoğlu geliyor galiba ama.
Suda patlamaz creeper.
Kanka arının kovanına vurursam ne olur?
Kavuğuna.
<laughs> Kavuğuna.
Arının kavuğu. Dıdın dıdın. <laughs> Arı gelip şey diyor değil mi? Usta niye kavuğuma vurdun?
Ka- kanka yakıştı mı? Bu yakıştı mı sana abi?
Kavuk değil, kovandır o.
Aynen. Kamp ateşi ateşi neyim yapamıyoruz mu ya?
Erşen Bey sizi tebrik ediyorlarmış. <laughs> Bak burada et var, gel. Buraya bak, ocak koydum, ocakta pişir.
Ee, geliyorum.
Oğlum şu ağaçlardan ilk vuruyorsun ya yapraklarına, çıkan ses creeper patlama sesi ya.
<laughs>
Vallahi çok korkunç. <laughs> Bak creeper geliyor, creeper. Canavarı kestim.
Kanka gerçek şey geliyor. Gerçek Cem Yılmaz. Şey Cem Yılmaz değil. mister Beast. mister B bu amına koyayım. mister Hiçbir şey yapmadan.
Peki Cem Yılmaz'dan mister Beast'e nasıl geçtin oğlum? <laughs>
mister Beast'e geçtim, oradan da şeye geçtim amına koyayım. mister Bean'e ama. <laughs> Kanka surfing. Web surfing ama.
O bir tane adam var ya hani kişileri birbiriyle bağlantısını kurup an, mesela ha, anladın sen.
Ha, aynen aynen. Tayland'dan başlayır şeye falan mister Beast'e falan gidiyor.
Angelina Jolie aynen öyle he, öyle şeyler.
Aynen.
Seninki de o hesap oldu biraz.
<laughs> Kanka şuradaki taş mı çakal mı lan bu? Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu.
Amcaoğlu taş amcaoğlu bizi taş devrine geçirdi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kanka ben çoktan geçtim ya.
Ama bak başıma çakıl falan düşüyor.
<laughs>
Ben... Vallahi ben bu baş... Erozyondan öleceğim amına koyayım. Normal ölmüyor.
Bu iki oldu.
Aynen. Bu sefer, bu sefer harbiden taş falan o başına taş düştüğün hesabı.
<laughs> Anne bedduası almayın arkadaşlar.
<laughs>
Oğlum bu tepeden su akıyor ya.
Helal domuz.
Helal domuz mu?
Aynen. Bismillah deyip kestik.
Oğlum öyle şey şakası olmaz bak.
Kanka Clipper vardı orada. Şaka yapmadım bu arada. <laughs>
Dur bakayım. Şurada kömürler var, onları almak istiyorum ya. Neyse şu koyun daha cazip geldi. Önce koyunu alacağım.
Kötü bir espri yapardım da başlık parası ne kadar istiyorlar hesabı.
Oo. Harbi harbi kötüymüş.
Anladın mı?
<laughs> Harbi kötüymüş kardeşim. Ya ama yapmadın.
<laughs> Yap.
Mesela.
Bir de böyle düşün.
Anladın mı?
Bir de böyle düşün.
Ama yapmadım falan.
Evet, evet yapmadım.
Öyle artık.
Lan oğlum lan.
Tamam kardeşim.
Bu kazmayı çaldığım yere sordum orijinal ama.
Erke.
Oğlum, sürünme sesi gibi bir şey geldi.
Oo burada demir var lan.
Kanka çimlerde yatan var. P U B G, P U B G Mobile hesabı.
Yatan mı var? Hayda.
Sürünme, sürünme sesi gibi bir şey duydum öyle sketch.
Baba biz...
Kanka bir tık akşam oluyor gibi ama daha olmadı.
O... <laughs> Sen bilirsin.
Daha olmadı.
Kanka ben ben üç tane yün buldum.
Baba bu adam çevreci bir adam. Baksana ya. Şu adama bir bak ya. Suya düştüm bu arada.
Valla ben de sırf ekiyorum ama şeyden dolayı. Envanterimde durmasın, anladın mı? <laughs> O yüzden, yoksa doğayla çok bir alakam yok kardeşim.
O ana.
Yok ya, burada çocuklar izliyor. <laughs> Galiba kürekle işim olmayacak. Sen buldun mu? Koyun buldun mu?
Ananı sikeyim çok korktum. Adam öyle gelir mi? Yavşak.
Adam olsandın öyle gelmezdi.
Haklı. Kanka koyun bulmanın da burada domuz. Aha koyun.
Kanka koyun bul. Üç tane yün topla lütfen.
Kanka makasım olmadığı için seni döveceğim. Yatarsan yatarım bu arada.
Ben yatamam ki.
Niye?
Çünkü yatağı yapmadım. Sen yatağın yok diye.
Benim yatağım var.
O zaman
O zaman yatış mı?
o zaman geliyorum.
Ben bu arada uzaktayım. Sen oradan yat.
Ben oradan yatacağım.
Yat. Yat artık.
Bekle. Az bir şey bekle. İyi geceler Kings.
<laughs> Kanka benim gözlerim kararmış. Üf. <clears throat> Yola çıktım.
Şarkıyı hangi piç ağzıma taktı bugün ya?
Yatalım kanzi.
Lan! Amcaoğlu bizim buradan değişik değişik sesler geliyor da biraz.
Öyle lan.
Lan! Okçu oç! Okçu oç! Okçu oç! Atma lan. Ha mal yanıyor.
<laughs> Enayi.
Aa. Oğlum koyunlar sizi sabahtan aramıyor muyum ben? Hı? Gel buraya gel. Yat lan aşağı. Oo, tek atıyor ha. Amcaoğlu burada sonbahar şeyi var, bahçesi var. İstersen burada kurulup yerleşip.
Aa, harbi misin?
Atla lan.
Sen nereye gittin oğlum ya? Biz çok ayrılıyoruz ya, ben sana söyleyeyim. Bekle, ben senin yanına geleyim.
Amcaoğlu,
Burada artık lootlanmayalım.
amcaoğlu yüz doksan üçteyim şu an.
Canım yüz doksan üçtesin ama.
Al Spiderman.
Spiderman.
Gel. Gel kanks. Aha iki tane gel. Gel lan yay yaparım gel. Ha, sabah saldırgan değilim hesabı yapma. Yavşak. Arıyorum.
Evet.
<clears throat>
Geldim senin buraya.
Hoş geldiniz.
Kanzito. Burada burada kalak. Tam burada kalak.
Bura güzel ya.
He? Ne dedin?
Bura güzel. Bura güzel.
Tam o zaman. Yatağı nereye attın?
Yatağı avucumda şu an.
Ben o, tam buraya attım.
Tam yanına attım. Beraber yatacağız.
Şuraya şöyle koyalım.
Kanka komodinleri yanına koysana. <laughs> Komodin. Et var, yiyin mi?
Hem,
Burada iki tane et var. Pişecek şimdi.
dur. Bende var et ya. Ben yaptım kendime.
Tamam. Gel lan buraya. Ne oğlum yine sen. Sana mı attı oku?
Okçu var. Aynen okçu var.
Gördüm. Ama kanks.
Turan yapıyorum.
Sen benim amcamla onunla vurursan kafanı koparırım lan. Hayırdır lan? Amca burada ok var alamıyorum. Aha zombi sesi. Altımızda mağara var.
<laughs> Altımızda mağara var. Her ya.
Baba bu adam kaşif mi kanks? Kanka bu adam kim?
Hadi ev yap ev.
Beleş beleş. Aa amcaoğlu bu ne?
O karşıda orman var. Oğlum çok güzel bir yerdeyiz bence.
Bu ne kanka? Baksana şuna. Kalk lan.
Kanka o neydi ya? İsmini unuttum.
Fark etmez, öldürdüm zaten.
Öldürme, bir şey yaramıyorlar ya.
Hadi gidelim.
Bak sen, amcaoğlu sen bak inek minekten bile koruyorum görüyorsun değil mi?
Bak bak karşıda orman var.
Gideriz he.
Oraya gideriz de sen şey yap, ev yap. Ben şurada kömür mömür var mı?
Tamam.
Şu dağın oraya bakacağım.
Tamam. Evi şuradan kırdığım araçlarla yapacağım ya. Burada fazla ya bunlar. Ne diyorsun?
Yap, onunla yap. Fark etmez, hiç fark etmez. Hangisiyle yapıyorsan uyar. Daha nasıl diyeyim, renkli renkli balıklar var lan. Akvaryum yapsak mı bir tane?
Olur. Tutabiliyor mu ama balığı bilmiyorum ki.
<laughs> Şekil ayarlarız.
Kanka ben My Minecraft cahiliyim.
Alo.
Alo, o geldi.
Alo.
O Servet Kaan buradaymış ya.
Geldi kanka.
Abi ya.
Filistin destekçisi geldi kardeşim.
Adam.
Attım kanka.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Burada kesin büyücü evi falan var he. Vardır yani bir.
O ne abi?
Biraz arasak buluruz.
Kanka büyücü var kanka. Onun evi var kanka. Oğlum dur lan. Köpek videodayız.
He tamam dur. <laughs>
Ask- askeri bilgilerini burada paylaşma Furkan.
Ya çocuk. Aynen kanka.
İstihbaratsal bilgileri burada paylaşma.
Aa, pardon pardon. Lafınız.
Sen başlamadın mı oğlum hala?
Kanka ben var ya bir ağaç kesiyorum. elli dokuz tane kütük toplamışım kanka.
Ben de top.
Ama sadece bu şey kütük ne? Bura ne? Sonbahar mı bura? Ne? Yaz mı?
Hmm.
Çöl mü bura? Ne?
Evet.
Ağaçlara daha fazla zarar vermeyelim arkadaşlar.
Evet, indirdiğin için teşekkür ederim. Buna gerçekten minnettarız.
Ne diyorsun oğlum? Rap mi yapmaya çalışıyorsun? Ne? Ne anlatıyorsun?
Hoş geldin değil, hoş bulduk canım. Tabii ki anladım.
Kanka çok oyunculu diyeceğim. Furkan kanks.
En azından bir hesap oluşturun.
En azından bir hesap oluştur o zaman kanks.
Kafam karıştı.
Amca, amcaoğlu.
Efendim canım.
Evi bu şeye atmışız ya yatakları. Tam buraya yapayım mı kanka?
Yap oraya yap. Hiç fark etmez ki.
Oğlum bu ön gösterim ön gösterim değil. Bunlar nedir?
Kanka ön gösterim muhabbeti boş ya.
Ben hangisine basacağım?
İstediğine basabilirsin kardeşim.
Son yayınlanmış bir nokta yirmi bir nokta dört mü?
Oo, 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 oo.
Ne oldu?
Mehdi burada yarık buldum. Buraya girek. Tam bizim evin üstünde.
Kanka az önce oraya düşüyordum işte.
Ah ben de oraya düşüyordum.
<laughs> Orayı kapatmak lazım kanka. Herkes oraya düşüyor.
<laughs> Furkan geldi mi kesin düşecek. Adam bir de oyunu bilmiyor ya.
Kaygan.
Böyle, böyle uzağa dik.
Kaygan zemin hesabı. Evet. Burayı da.
Nasıl yapacak biliyor musun kardeş?
Şu an.
Kardeşim.
Error verdi. Niye abi? Nedir? Türk this Microsoft account isn't linked to an Xbox.
Kanka İngilizcemiz yok.
Ne diyor?
Her şeyi bize okuma.
<clears throat> Abi bir yardımcı olun ya.
<laughs> Mehdi böyle üç kişilik üç kişilik bir ev yapman lazım. Kanka düz yükleyeceksin ya, bir şey yok ki.
Abi giriş yap diye.
Tam giriş yapacaksın.
Albay kostümünü kullan. Tamam ha oldu böyle.
Hesa hesapla giriş yapma. Misafir girişi yap. Normal gel işte. Değil mi Mehdi yani?
Hoş geldin ya. Aynen.
Otomatik başlat, zorla güncelle değil. Onları seçim mi?
O- Otomatik başlat kanks.
Yo yo.
Yok. Zorla güncelleyeyim mi?
Onları seçmene gerek yok. Ya zorla güncel, onları
Onların hiçbirini seçmeyeceksin kanka.
Tamam.
seçmene gerek yok.
Tamam.
Oğlum kimseyi zorlama lan.
Oğlum Allah Allah, bu çocuk niye böyle ya?
Zorlama lan.
Mehdi zemini bundan yapalım bak. Dur bekle bir saniye. Zemini şundan yapalım bak. Görüyorsun değil mi kardeşim?
Olur. Olur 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 o da var. kırk tane de onunla. Oğlum ben işsiz gibi ağaç kesmişim şaka bir yana.
Sen biraz kendini kaptırıyorsun ya.
Evet.
O ağaç, ağaç deyince kendini kap- kaptırıyorsun.
Kanka. Kanka biliyorsun. Forest'tan
Ya Allah.
<laughs> Aslında da Forest'ta oynayabiliriz he.
ağaç.
Ha, Forest oynanır.
He, olur.
Bu Forest'ı ben sildim herhalde.
Ya bir şey olmaz. Maksat YouTube'a video çıksın. Buraları kesin arkadaşlar.
Doğru.
Gerçek, gerçek yüzümüzü kimse görmemeli.
Harbi şey mi? Ee, <laughs>
Aa benim kurayım bitmiş.
Ama Forest akar ha ciddile.
Yo yo akar ya, niye akmasın?
Kanka belki önünü bir şey kapatmıştır. Aa.
Oğlum sen bayağı kötü espriye düşmüşsün ya. Düşme ha.
Kanka buraya... Neyse dur şöyle yapalım. Bunu zaten zaten.
Abi.
Amcaoğlu bu inşaat yetişmez ha.
Niye?
Ben sana diyeyim. Kanka yetişmez zaten.
Abi bekleyin, destek gelir.
İmar izniniz var mı?
Hayda.
Bu akşam zombilerle fight. Fighting and.
<laughs> Evet abi. <laughs>
Amcaoğlu şuraları şey yaparız. Buraları
Yatağına at eve <laughs> uyuyalım.
orada ya yatalım.
Ciddi söylüyorum, yatağına at uyuyalım. Sonra tekrar devam edelim.
Yatağım orada.
Ha yanına mı attın? Vay kardeşimle yan yana. Gel hadi gel uyu.
Yatma R P'si hesabı. Bakın şöyle daha hızlı oluyor gibi geldi ama.
Çok oyunculu.
Evet. Sana attım linki yapıştır kanka.
Onu onu kopyala yapıştır.
Burada tarla da yaparız ha, onu diyecektim az önce.
Yaparız köşeye, suyun kenarına.
Hı.
Benim o amatördeki, amatördeki diyorum.
Amatör.
Amatör.
Kanka altyapıda falan. <laughs>
Altyapıda yaptığım, <laughs> tek girdiğim serideki gibi bir tane yaparız.
Aynen.
Aha.
Hayda.
Furkan.
Kim bu adam?
Abi durun ben bunu tam ekran yapacağım.
Furkan'ı Furkan'ı T P
Nasıl yapacağım?
kanka alt alt enter yap.
Kanka Alten. Enter.
Bunu bir öğrenemedim.
Alt enter yaptın mı? Oldu mu?
Olmuyor.
F on bire bassana.
Aynen F on bir burada şey iş görüyor.
Evet oldu.
Oldu değil mi? Tamam.
Abi neredesiniz?
Kanka yüz doksan üçe gel.
Kanka F üçe bas kanka.
<laughs>
Oğlum F
Bak bir tane.
Yapamaz.
üç F P S F P S gözüküyor.
Yapamaz. Yapamaz. Ben Furkan'ı alıp geleyim.
Tamam.
Dur bekleyin şimdi bir saniye. Ben videoyu burada bir bitireyim abi. Şunları neyse dur şuraya temeli atalım.
Aa ben de hala kayıtta.
Dur dur.
<laughs>
Şuranın, şuranın temelini atayım abi.
Abi ben game mode bir yazıp geldim mi? Ne yazdım?
Oğlum ne oldu?
Game Mode bir. Yazma ya. Ben seni gelip alırım oğlum. Ne gerek var?
Game Mode bir ne lan? Yavşak. Sen hani o bilmiyordun bu oyunu.
Hı.
Harbi lan sen nereden mi?
Hiç, o hiç yaşamamış ki. <laughs> Abi ben bu oyunu az oynamadım.
Harbi. O zaman oğlum biliyorsundur şeyi. Konumu. Konum şeyini bilmiyor musun?
Nasıl açacağımı bilsem.
F üçe bas.
Harita yapabilirdin değil mi?
F üçe bas.
Tamam.
Tamam. Oradan sol X'e bakarak geleceksin. Yoksa ben seni gelip alayım.
He tamam geldim geldim.
yüz doksan üçe bas. <laughs> Game mode yazmış değil mi şaka? Neyse beyler bak bu videoyu burada bitiriyorum. Evin temelini attık. Sen de evin duvarlarını çekiyorsun abi. Şuraya da bir merdiven yaparız şöyle güzel. Yani böyle ilerleriz. Ne dedin o işe?
Olur dedim o işe.
İşte bu budur baba. Minecraft budur.
Ka Kanka dış cephe şaka bir yana.
<laughs> Evet.
Üf.
Ateş ediyor diyorsun.
Aynen öyle. Kırmızı.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Ya oğlum ben on Türk espri.